Evet, baharın bu güzel gününde Ankara'da Bilkent Üniversitesi'nin kampüsündeyiz. Ee, bir lezzet avına çıktık. Evet, görebiliyorsunuz inşallah. Bakın, evelikler çok güzel olmuş. Ee, bu otlara evelik deniyor, efelik deniyor, labada deniyor. Pek çok ismi var. Evet, şöyle yenilebilir bir ottur bu. Ee, bugün toplayıp pişirmeyi düşünüyorum. Pek çok çeşidi yapılıyor. Kavurması, karışık ot kavurmasına ekleniyor. Böreklere konuyor, sulu yemeği yapılıyor. E, hatta kurutulup kışında e, pişiriliyor aynı şekilde. Kurusu da ayrı bir lezzet. Şöyle yakından bakarsak e, bunlar çok yıllık bir bitki. E, tohumdan da çıkıyor. Aynı kökten de çıkıyor. Bir önceki seneden kalan, bak bunlar geçen seneden kalanlar, kurumuşlar artık. Böyle yapalım. Bunlar geçen seneden kalanlar. Aynı kökten bakın pek çok kök çıkmış. Toplarken de eğer çok köküne zarar vermezsek tekrar tekrar aynı yerden toplayabiliriz. Evet, şimdi toplayalım biraz. Evelikler tam güzel olmuş toplamalık. Evet, torunumla beraber topluyoruz. Hadi anneciğim, yardım et bana. Yardım et bana anneciğim. Heh, daha büyük büyük kopar. Bak buradan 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 sapından kopar. Böyle bak. Böyle kopar. Hadi bakalım. Hadi sepetimizi dolduralım. Sonra götürüp onları pişireceğiz.
Ben bu yaptım.
Heh. Tamam anneciğim, hadi bakalım.
Ben, ben,
Eveliklerimiz çok taze, yeni yeni çıkmış. Doldurdun mu sepeti Melis? Heh, sen de yardım et. Sen de yardım et Melis. Heh, güzelce kopar anneciğim, kopar güzelce. Evet, henüz yeni çıktığı için saplar da çok taze. Saplarıyla beraber koparıyorum. Bakın. Çok güzel değil mi?
Ay. Ay. Ay.
Merhabalar, ben Nuran. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evelik yemeği yapacağız. Ee, kırlardan topladım, güzelce ayıkladım, yıkadım. altı yüz gram kadar. Ee, ve bunun yanında diğer malzemelerimiz yeşil mercimek ve bulgur, e, yarım su bardağından birazcık fazla. Ee, çiçek yağı ve tereyağı karışık kullanıyorum. Siz dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Ee, salça, domates ve biber salçası, soğan, e, tuz, karabiber, acı biber ve tavuk suyu. Öncelikle mercimeğimizi güzelce yıkadım e, ve e, bol suyla ocağa koyacağım. Şöyle beş dakika kadar kaynasın. E, çünkü kaynamadan eklenirse hem e, o yeşil e, acı suyu e, karışıyor hem de e, pişmesi çok uzun sürüyor. Evet, soğanımızı da şöyle küçük küçük yemeklik doğruyoruz. Eveliklerimizi de yine aynı şekilde yemeklik doğruyoruz. Evet, sebzelerimiz hazır. Artık ocağa geçelim. Ocağın altına açtım ve yağımızı ekledim. E, soğanımız şöyle bir öldürecek kadar ocakta bırakıyoruz. Malzemeleri de açıklama kısmına ayrı ayrı yazacağım. Oradan ayrıyeten bakabilirsiniz. Ve sırasıyla salçamızı ekliyoruz. Bulguru, mercimeği şöyle bir çevireceğiz. Baharatlarımı ekliyorum. Evet, birazcık çevirdikten sonra artık eveliklerimizi ekleyip onları da şöyle bir çevireceğim. Ee, eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ee, bildirim zilini de açarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Ee, görüşlerinizi, düşüncelerinizi yorumlara bırakabilirsiniz. Ee, videomu paylaşabilirsiniz. Evet, beş bardak su ekliyorum. Ee, soğuk su, sıcak su fark etmez. Ve et suyunu da ekliyorum. E, suyu ölçülü verelim. E, çok fazla verirsek e, sonuç hüsran olabilir. Onun için önce e, normal bir şekilde suyunu verelim. Eğer sonrasında eksik kalırsa üzerine sıcak su eklersiniz. Evet, yemeğim kaynamaya başladıktan sonra altını iyice kıstım. Ağzını da kapattım. Ağır ağır pişirdim. Yarım saatte benim yemeğim pişti. Evet, tam olması gerektiği gibi çok koyu değil, çok sulu değil. E, bu şekilde olmasını istiyoruz yemeğimizi. Evet, bir servis kasesine alıyorum yemeğimizi. Biraz dinlendirelim.
Evet, sonuç muhteşem. Gerçekten çok lezzetli, güzel oluyor. Ee, böyle yöresel yemeklere açıksanız, değişik tatlara açıksanız yemek tam size göre. Ee, bu yemek bizim Erzurum yöresinde yapıldığı şekliyle, ben annemden gördüğüm şekliyle yaptım. Ee, orada da aynı şekilde yapıyorduk. Ve üzerine de yoğurt ve muhteşem bir sonuç. Yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun diyorum.